Konuşmalarını yapmak üzere Gümrük ve Ticaret Bakanımız Sayın Hayati Yazıcı'yı arz ederim.
Ahiliğin başkentinde, ahilik değerlerinin oluştuğu merkezde sizlerle birlikte olmaktan duyduğum keyifle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hemen şunu da iletmek isterim. Bu yılki kutlamalara Sayın Başbakanımız da teşrif edeceklerdi. Amerika programı dolayısıyla programı başka şekilde icra ettik. Dün iptal edildi ama onun da selam ve sevgilerini getirdim. Bunu da sizlere ifade ediyorum. Değerli dostlar, Ahi Evrani Veli Hazretleri, ahilik felsefesinin, ahilik pratiğinin, ahilik hayat tarzının kurucusu. Bu zat bin yüz yetmiş birde Horasan'da doğdu. Kayseri'de bulundu. Moğolların Kayseri'de yağmalamasına karşılık Kırşehir'e çekildi ve Moğolların buradaki yakıp yıkma eylemlerine karşı esnaf ve sanatkarın piri olmanın ötesinde düzenli ordular gibi mahiyetindekilerle birlikte Moğollara karşı bu yurdu korumak üzere savaştı ve bin iki yüz altmış ikide şehit düştü. Böyle bir toprak burası. Ve Türklüğün Anadolu'ya girişi, yayılmasının Ve o kesimin oluşturduğu insanlarımızın geliştirdiği hayat felsefesinin filizlendiği, oluşturduğu, yeşerdiği ve esnaf ve sanatkarımıza ışık saçtığı bir şehir Kırşehir. Ve her yıl Ahilik Haftası etkinliği kapsamında kutluyoruz. Ama altını özellikle çizmek istiyorum. Kutlamalar çok çeşitlidir. Bir savaşı kutlarsınız. Savaş önemlidir, kutlarsınız. Yani İstanbul'un fethini kutlarsınız. Sakarya Savaşı'nı kutlarsınız. Çanakkale Savaşı'nı kutlarsınız. E kutlamadır. Bir daha o savaşların, o görüntülerin olmasını ister misiniz? İstemezsiniz. O olmuş artık. Onun kazanımlarını korumak görevimiz. Ama ahilik haftası gibi veya ahilik gibi etkinlikleri kutlamanın ayrı bir önemi ve anlamı var. Çünkü o bir hayat felsefesi oluşturmuş. Üretici neye dikkat edecek? Pazarlamacı neye bakacak? Tüketicinin hukuku, hakkı nedir? Bu nasıl korunup gözetilecek? Ve elbette ki kaliteli üretimin, standardı yüksek üretim yapmanın temel zemini nelerdir? Bunlara ilişkin bir öğretiyi içeren, pratiğe yansımış bir felsefenin elbette ki kutlamasından öte başka bir anlamı olması lazım. İşte o değerleri bugüne taşıyacağız. O değerleri Türkiye'de yeniden hayat bulması için elbette daha da zenginleşmesini sağlayarak çaba harcayacağız. Bu kutlamaların böyle bir hedefi var. Bu da yetmez. Doğrular, iyiler insanlığındır. Onun milliyeti de olmaz. Onu bütün dünyaya yayacağız. Dünya ne kadar doğru kurallarla yönetilirse, dünyada katma değer sağlayan, üretim yapan, ticaret yapan, tüketen insanlar ne kadar insani değerleri gözeterek hareket ederlerse, dünyadaki sulh, düzen o kadar güçlü demektir. O halde deminki konuşmacılarımız burada ifade ettiler. Bu kutlamaların önemli bir hedefi inşallah uluslararası düzeye ahilik kutlamasını taşımak ve ahiliği tanıtmak.
Bakın değerli Kırşehirliler, geçen yıl veya önceki yıllarda bu kutlama stadyumda yapılıyordu. Ortam hiç müsait değil dedik. Geçen yılda Sayın Meclis Başkanımız teşrif etmişlerdi. Belediye başkanımıza, buradaki yöneticilere dedi ki bu kutlamaları meydanda yapacaksınız. Türbenin yanında. Belediye başkanıma ve arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kısa zamanda bu meydan düzenlemesini yaptı ve bugün burada kutluyoruz. Ama bu düzenleme geçici. Bakın şuradaki projeye bakın arkanızda. Doğru başkan ifade etti, o projeyi getirdi. Bana anlattılar, sunum yaptılar. Cidden heyecanlandım. O projenin arkasındayım. Ama biz söylediklerimizi laf olsun diye söyleyen bir anlayışa sahip değiliz. iki bin üçten bu yana bizi izliyorsunuz, biliyorsunuz. Biz söylediğimiz her şeyin arkasında olduk. Yapamayacağımız hiçbir şeyi de söylemeyiz. İnşallah bu projeyi çok uzun bir zaman dilimine terk etmeden, kısa zamanda ve gündemin birinci maddesi olması şartıyla inşallah bu projeyi kısa zamanda gerçekleştirir ve arzum seneye etkinlikleri yapacak zamana yetiştirmektir. Bu konuda da gerçekten Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nden, onun başkanından söz aldım belli ölçüde. Ve elbette ki TESK Başkanımız da katkı verecek, Bendevi Bey onu söyledi. TESKOM Başkanımız da konuşmadı, mutlaka onun katkısı olacak. O bu yarışta kenarda durmaz. İnşallah bu projeyi seneye tamamlama hedefimiz olacak. Konuşmamın başında bunları size ifade etmek istiyorum. Değerli dostlar, bugün kardeşlik ve barış temeli üzerine bina edilmiş ahilik anlayışına cidden her zamankinden çok daha ihtiyacımız var. Bu topraklarda hepimiz birbirimizi kardeş bildik ve buna gönülden inandık. Ahi kardeşim dedik, Çerkez kardeşim dedik, Kürt kardeşim dedik. Birlikte ağlayan, birlikte gülen bir millet olduk.
Bu ülkenin doğusu batısından, kuzeyi güneyinden kız alır verir. Çünkü ahilik kardeşlik demektir. Yüzlerce yıldır bu duyguyla beraber yaşadık, beraber öldük. Bu topraklarda doğusuyla batısıyla omuz omuza mücadele ettik. Yan yana şehit düştük. on altı on yedi yaşlarındaki bir Diyarbakırlıyla İzmirli, Sivaslıyla Edirneli'yi buluşturan, yan yana şehit düşüren, koyun koyuna yatıran bu vatan sevdası, bu vatan aşkı değil midir? Toprağın altındaki o cansız bedenler, şehit dediğimiz o insanlar, biz canlı bedenlere mesaj veriyor. Ama gözleri kapanmış, kalpleri kararmış olanlar, bakın şehitlerimize, bakın mezarlıklarımıza, biz birlikte şehit düşmüş bir milletiz. Biz etle tırnak gibi birbirinden ayrılmayan bir milletiz. Şehitliklerde Kırşehir nüfusuna kayıtlı bir şehitle, Diyarbakır nüfusuna kayıtlı bir şehit yan yanadır. Erzurumlusu, Karslısı, Kayserilisi, Rizelisi, Aydınlısı koyun koyuna yatmaktadır. Bunu Konya'da da görürsünüz, Diyarbakır'da da görürsünüz, İstanbul'da da görürsünüz, Kırşehir'de de görürsünüz. İstikbalde birlikte yaşama arzumuz olmasaydı, İstiklal Savaşımızı da birlikte ölmezdik. İstiklal Savaşımız, istikbalde de birlikte yaşama arzumuzun ortak paydasıdır. Biz birlikte olduğumuz, kardeş dayanışması içinde olduğumuz sürece bizi hiç kimse, hiçbir güç yıkamaz. Türkiye'nin güçlenmesini istemeyenler terör yolunu seçtiler. Birlik ve beraberliğimizi bozmak isteyenlere en güzel cevabı milletimiz veriyor. Duruşuyla veriyor, bakışıyla veriyor, koklaşmasıyla veriyor. Bizim coğrafyamızın dünyaya verdiği en büyük ve en kadim mesaj şudur. Dil, din, ırk farkı olmadan herkes bu topraklarda birlikte huzur içinde yaşayabilir. Biz bunu geçmişte gösterdik, bugün de gösteriyoruz. Biz bin yıldır burada yaşıyoruz.
Ve elbette ki bin yıl sonra da, on bin yıl sonra da bu topraklarda kardeşle birlikte yaşayacağız. Bu topraklar bize ait, biz bu topraklara aitiz. Ve biz bu topraklara vatan diyoruz. Bu coğrafya, coğrafya barışı, kardeşliği daim kılmak hepimizin en temel vazifesi, en temel ve en önemli sorumluluğumuzdur. Sevgili kardeşlerim, değerli dostlar, ahiler Anadolu'nun kapılarının Türklere açılmasından sonra bu coğrafyada birlik ve beraberliği tesis eden en önemli teşkilatlanmadır. Ahilerin esnaflığın yanı sıra demin de ifade ettim, askerlik özellikleri de vardır. Ahi Evran'ın kurduğu ahiliğin hakikaten çok güzel ilkeleri var. Eskilerin ifadesiyle kal ile olanı hal ile olana çevirmek. Yani sözden fiile geçirmek. Güzel, bunları söylüyoruz ama söylemek güzel ama bunları özümseyip hayata geçirmek geleceğimizin daha güçlü olması bakımından çok daha büyük yararlar sağlayacaktır. Kıymetli kardeşlerim, dün Ankara'da Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile Türkiye Mali Müşavirler Odaları Birliği'nin bir sempozyumu var. Sempozyumun konusu etik ticaret ve etik liderlik. Tam denk düşmüş ahilik haftasına. Ve o fırsatı kaçırmadım. Dilim döndüğü kadar, bildiğim kadar ahiliği orada anlatmaya çalıştım. Yabancılar vardı yurt dışından gelenler. Özellikle Avrupa Birliği üyesi ülkelerden gelenler vardı. Toplantıya geçmeden önce kısmen de olsa ahiliği anlattım. Dudaklarını ısırır gibi oldular. Ve bunları anlatmalıyız değerli dostlarım. Gerçekten ahilik ticaretle ahlakı ayırmayan, her iş ve faaliyette etik kuralların, ahlaki değerlerin gözetildiği, önemsendiği bir hayat felsefesidir. Ama bugün dünyada yaşanan küresel kriz dolayısıyla sağımıza solumuza baktığımız zaman, doğuya kuzeye baktığımız zaman, dünyayı şöyle irdelediğimiz zaman Fakr zaruret içerisinde olan, içme suyundan yoksun, gerçekten hayatını sürdürmek için gıdaya erişmeden yoksun milyarlarca insan var. Değerli dostlarım, dünyada yedi milyar insan var. Birleşmiş Milletler'in belirlediği, Dünya Bankası'nın oluşturduğu kriterlere göre yedi milyar insanın iki milyar beş yüz milyonu yoksulluk sınırı olarak belirlenmiş günlük iki doların altında bir parayla geçinmek zorunda. Ve gene dünyada açlık sınırı olarak kabul edilen günlük bir doların altında bir parayla yaşamak zorunda bulunan insan sayısı bir milyar iki yüz milyon. Böyle bir dünyada yaşayan bizlerin, hepimizin sorumluluğu yok mu? Ama altını çizeyim, açlık sınırı dediğimiz bu kategori içerisinde Türkiye'de uyguladığımız sosyoekonomik politikalar sayesinde bir tek fert bulunmamaktadır. Yoksulluk demiyorum, açlık sınırı altında. Ama o yoksulluk bandına giren kesimleri de önemli ölçüde azaltmış bulunuyoruz. Değerli kardeşlerim, işte bu perspektifte baktığımız zaman ahilik öğretisinin bugün dünyanın yaşadığı ekonomik sorunlar karşısında, bu sosyal problemler karşısında gerçekten düzenleyici, telafi edici bir mekanizma getirdiğini de içtenlikle görmekteyiz. Sözümü fazla uzatmayayım. Söyleyeceğim çok şey var. Biz Türkiye'de esnaf ve sanatçılarımızın sorunlarıyla gündem oluşturan, gerçekten onların iktisadi sosyal sorunlarını dikkate almak suretiyle imkanlar ölçüsünde sorunlarını gidermeyi hem bir yönetim sorumluluğu olarak ve hem de hukuksal sorumluluğu taşıyan bir anlayışa sahibiz. Ve bu açıdan baktığımızda Türkiye'de bugün itibariyle iki milyon elli bin dolayındaki esnaf ve sanatçılarımızın faaliyetlerini daha etkin hale getirmeleri, daha sağlıklı yürütebilmeleri bakımından elbette ki bütün sorunları hallettiğimiz iddiasında olmamak kaydıyla önemli yollar, mesafeler kat ettiğimizi de ifade etmek isterim. Bir örnek vermek istiyorum. iki bin iki yılında esnaf ve sanatçılarımız Halk Bankası'ndan kullandığı kredi tutarı yüz elli milyon T L'dir.
Ama bugün itibariyle esnaf ve sanatçılarımızın Halk Bankası'ndan kullandığı ve üstelik faiz oranları son derece düşük kredi miktarı altı milyar beş yüz milyon T L'dir. on beş katı da fazla. Bunun ötesinde elbette ki esnaf ve sanatkarımızın çağdaş teknolojik imkanları, internet, elektronik ortam gibi teknik araç gereçleri kullanma noktasında da projeleri oluşturmuş ESTEP gibi, ESBİS gibi projeleri de hayata geçirdiğimizin altını çizmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, son olarak ahilikle ilgili size şunu ifade etmek istiyorum. Ahilik çok ilginçtir. Hep söyleniyor, söyleyeceğiz her etkinlikte. Erkek egemen bir toplum bilinir. Bizim hem Türk toplumu hem geçmiş tarihimiz. Birçok dünya ulusları böyle bilir. Yani hep erkekler toplumsal hayatın içindedir. Kadınlar arkadadır diye düşünülür. Bu fevkalade yanlış. Dünyada ilk kadın örgütlenmesi, Baciyani Rum ismi verilen Ahi Evrani Veli Hazretleri'nin eşi Fatma Bacı'ya kurdurduğu kadın teşkilatı sekiz yüz yıl önce kurulmuştur. Ve dünya tarihinde ilktir. Dünya tarihine baktığınız zaman o tarihlerde öyle kadın teşkilatlanması diye bir kavram Avrupalıya, Kuzeyli'ye, Güneyli'ye çok uzak kavramlar. Ama bizim ecdadımız bunu başarmış ve o gün oluşturulan bu yapıyla kadınlarımız sosyal hayatın içerisine girmiş. Genç kızları, kadınları meslek sanat edinmeleri noktasında eğitmiş. Yardıma muhtaç olanlara kol kanat germiş. Ve elbette ki erkek kesiminde yönlendiricisi adeta muhafızı şeklinde rol üstlenmiş. Bunları da biz bugünkü dünyaya taşımalı ve anlatmalıyız. Değerli dostlar, son sözüm olarak ahi nasihatini tekrarlayarak bitirmek istiyorum. Eline, diline, beline hakim ol. Harama bakma. Haram yeme. Haram içme. Doğru, sabırlı, dayanıklı ol. Yalan söyleme. Büyüklerinden önce söze başlama.
Kimseyi kandırma, kanaatkar ol. Dünya malına tamah etme. Yanlış ölçme, eksik tartma. Alnın, kalbin, kapın ve sofran açık olsun. Kuvvetli ve üstün durumdayken affetmesini, hiddetliyken yumuşak davranmasını bil. Kendin muhtaç iken bile başkalarına ikram edecek kadar cömert ol. Değerli dostlar, ahilik bunlarda özetlenmiş. Bunlara kimsenin itirazı olabilir mi? Bu hayat değil mi? Benim size tavsiyem, belki vardır, varsa lüzumsuz bir şey söylemiş olacağım. Bu ahilik nasihatini mutlaka tablo haline getirin, evinizin iş yeri köşesine asın. Ama sadece orada kalmasın. Her sabah okuyun. Değerli kardeşlerim, son sözüm, bizler sizleri seviyoruz. Sizlere güveniyoruz. Gece gündüz bu ülke için Başbakanımızın öncülüğünde koşarken bizi sürükleyen, bize güç veren sizlere olan sevgimiz, bu topraklara olan sadakatimizdir. Sizler de bize güvenin. Ve bahtınız açık olsun. Yolunuz ahilik yolu olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.